Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evlilik, aile ve ibadet üçgeninde niyeti konuşuyoruz hocam. Üçgeninin niyetini konuşuyoruz. Evet tam o üçlü başlığın ortasında nasıl niyet edilmeli? Zira Müslüman niyeti kadar diye niyeti yani, kadardır diye Niyetin neyse Allah'tan onu bulacaksın. Evet. E, bu minvalde özellikle yeni evlilik yapacak bir genç kardeşimizin sorusuna cevaplar bulmaya çalışıyorduk. Nasıl niyet edip evlilik hayatını, aile hayatını Allahü Teala'nın razı olacağı şekle hangi zeminde getirebilir? Buna e, tavsiyelerinizi dinliyorduk. Bugün çok böyle diliyorum Buyurun bu hocam. geçmeden. Bu sadece yeni evliler için bir tavsiye olmaz. Yani <laughs> nereden zararı neresinden başlarsanız <laughs> o kar. Öyle Ve hocam. hali hazırda evli olanlar için. O zaman içine... ben Abdülbaki hocamın da gözü kalmasın. Evliliğini yenilemek isteyenler evet diyelim çocuğum. daha güzel olur değil daha mi? Güzel. Evet <laughs> yani soru yeni evlenecek kardeşimizle geldiği için Bütün ona atıp yapmaya için, özellikle çalışıyorum yani hocam. Bakış açısı olması gerekiyor. Evet. Diye düşünüyorum. Ee, bugün hocam şimdi daha önce konuştuklarımızın da aslında tamamını kuşatacak ağır bir yani yoğunluğu itibariyle ağır bir konuyu inşallah burada sizin sunumlarınızı açmaya çalışacağız. Genç kardeşimize hocam demişsiniz ki sen evliliğinin başından itibaren hatta o evlenmeden önce yazmıştı bu yazıyı size. O sorusunu o zaman sormuştu. Bu andan itibaren evliliğini zindana Çevirmek isteyen şeytana karşı cihad etmeye niyet et demişsiniz. Evliliği zindana çevirmeye çalışan bir şeytan var. Ortada bir genç var, evli çift var. Ve bunların o şeytana karşı ömür boyu cihadı var. Evli kaldıkları süre. Evet. Yani evet. cihat başlığı ile evlilik ve cihadı yanlarında şeytan duruyor. Nasıl açacağız hocam? Allah yardımcımız olsun. Amin. Yani açmak zorundayız açmak ve sonra da aşmak zorundayız bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Bazı kavramları konuşalım. Cihat ne demek? Cihat normal performansın yetmeyeceğini kabul ederek üstün bir performansla bir iş yapmak demek. Mesela Allah yolunda cihat diyoruz. Vatan için cihat diyoruz. Namus için cihat diyoruz. Bununla ne kastediyoruz? Sıradan gündelik bir programın yetmediği olağanüstü bir performans gösteriyorsun. Nedir bu olağanüstü performans? Can feda ediyorsun. Vatanından, çocuklarından, sevdiklerinden ayrılıyorsun. Bunun adına da cihat diyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'de cihat yaptı, Uhud'da cihat yaptı. Dedelerimiz Çanakkale'de cihat ettiler. Bunun sonu da şehadet oluyor. Ne demek şehadet? Tertemiz Rabbine gidiyorsun. allah Teala kendine ait hakları sana bağışlıyor. Yani başı kutsal cihat, sonu mübarek şehitlik. Cihat halinde olmakla bunu kastediyoruz. Şeytanı konuşalım. Konu anlaşılsın. Şeytan kim? Baba düşmanımız bizim. Yani yeni çıkmış Siyonizmin ürettiği bir düşman değil. Ya da Doğu blokunun Batı blokuna karşı geliştirdiği bir casus değil. Babamız Adem aleyhisselam yokken var mıydı şeytan? Vardı. Babamız Adem aleyhisselam kaç bin senedir dünyada sadece belli değil ondan da binlerce sene önce dünyaya gelmesinden önce de cennetteydi babamız. Sadece e, toprak çamur halinde binlerce sene bekledi. Ne kadar beklediği belli değil. Dolayısıyla iblis yani şeytanın eşittir adı iblis şöyle belki de bir milyon senelik ömrü olan bir mahluk o haliyle Babamızla boğuştu. Ve ilk raundu kazandı. Boğuşmada kazandı. Sonra babamız Adem Aleyhisselam Rabbine dönerek, tövbe ederek, bir ömür gözyaşı istiğfar akıtarak ikinci seansı ona karşı kazandı. Aslında şeytan galip bitirdi. Cennetten kovdurttu onu kendisi gibi kötü olsun diye uğraştı. Olmadı. Şimdi bu dünyaya geldiğinde babamız Adem Aleyhisselam onunla beraber şeytan da dünyaya gönderildi. Ama gidin biriniz bir kıtada öbürünüz bir kıtada diye göndermedi Allahü Teala. Ne gönderdi? Kaleh bi ta'minha cemi'an ba'dukum li ba'din aduv ba'dukum li ba'din Aduv, aduv. İşte bu dersi şimdi burada işliyoruz. İnin dünyaya. İnin. Birbirinizin düşmanı olarak yaşamak üzere inin bakalım. Dolayısıyla benim bugün benim yani bir mümin insanın ailesini zindana çevirmek isteyen şeytanın emelleri yüz yıllık filan değildir. Bin yıllık filan değildir. Çok uzun bir tarihten başlıyor. O uzun tarihin içinde asırlar, kıtalar, nesiller, medeniyetler, uygarlıklar artık say sayabildiğin kadar dolu. Bu noktayı nereden tespit ediyorum? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadis-i şerifinde buyuruyor ya şeytan her gün adamlarını toplayıp rapor ister. Çünkü şeytanın da evladı iali var, çocukları var, kurulları var, kongreler yapıyor, günlük Z raporları alıyor diyorlar yani günlük bilançolar istiyor. Her gün sorarmış ne yaptın? Ne yaptın? İşte filancayı alkole bulaştırdım. Filancayı e, namaz kıldırtmadım. Bir şeyler söylüyor evet. her bir eleman. Bir eleman da geliyor diyor ki bir karı kocayı takip ettim, ettim, ettim. Sonunda araları ayrılınca bıraktım. Gel şimdi sen benim adamımsın dermiş. Diyor peygamberimiz. Evet. Bunu da nereden biliyor peygamberimiz? Yani o Medine'de gelip bilgi vermedi peygamberimize şeytan. Ben böyle yapıyorum diye. Gayipten Allah'tan biliyor. Celle Celaluhu. Demek ki şeytanın o cennetten de kovulma sebebi olarak gördüğü, nasıl Adem Aleyhisselam'ın kovulma sebebi iblisse şeytan, şeytanın da kovulma sebebi öbür taraftan Adem Aleyhisselam'dı. Deyim yerindeyse, keyfi yerindeydi onun orada. Meleklerle beraber oturuyordu. Keyfiyenin keyfinin bozulma nedeni Adem Aleyhisselam'dır. O Ademin ve çocuklarının gırtlağını sıkabileceği iş olarak ne görüyor? Aileyi görüyor. Şeytan böyle görüyorsa ki bizden eski bu hayatta babamız Adem Aleyhisselam'dan da eski, güç olarak bizden daha güçlü, tecrübe olarak bizden daha tecrübeli. Şeytan Hayatı batırmak, Allah'tan koparmak için en aktif nokta olarak eğer aileyi görüyorsa bizim ailenin dışında aradığımız her yer soru çıkmayacak yerden çalışmak gibi bir şey oluyor o zaman. Yani öğretmen soruyu biyolojiden hazırlıyorsa matematiğe çalışıyorsun. Dolayısıyla imtihanı gitmiyor oluyor. Çünkü özür diliyorum. Sağ tamam. olun. Yani çocuk bazı düşünecek olursak çocuk namazı da ailede öğrenecek orucu da ailede öğrenecek ailede doğdu hocam evet ailede doğdu her yani şeytanın sonradan musallat olacağı bütün doğru davranışları kavramları aile içinde öğrenecek dolayısıyla aileyi ifsad ederse namazı da ifsad etmesi kolaylaşacak orucu da ifsad etmesi kolaylaşacak insanın kalbinde kriz olunca kolunun gücü ne işe yarıyor? Hiçbir işe. Ayakları çok hızlı bir atlet. Ama kalp krizi geçiriyor. Atlet diye koşabilecek mi o bir daha? Bitti, her şey bitiyor. Aile kalp hocam. Hatta kalp ve beynin birleşimi olan bir güç aile. Sadece kalp de değil, bir de beyin. Ama ana unsur olarak hayatın dindarlığın ve insan olmanın ekseninde aileyi görmek zorundayız. Şeytan böyle görüyor. Yani ben aileyi sıktığım zaman ekonomi de benimdir diyor siyaset de benimdir, ziraat da benimdir diyorsa şeytan, biz aileyi bırakıp tarımı çok temiz yapsak, siyaseti çok güçlü yapacağız desek nasıl yapacaksın? Onun için bana bir soru sorulmuştu da bir ders sonra onu cevap vermiştim. Çok kardeşimiz dua etti, hanım kardeşlerimiz de çok dua ettiler bana. Birisi sormuştu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında okul açılmış mıydı Medine'de? Hatta sorunun bir çeşidinde anaokulu var mıydı? Gibiydi. Ben de dedim ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anaokulları açmadı, anaları yetiştirdi dedim. Yani anaları yetiştirdiği için de okula gerek kalmadı. Evet orada Medine nüfusu yaklaşık 10 bindi en büyük rakamla. E 10 binin 5 bini kadınsa onların da işte 500 tanesi anne olacaksa Onların eğitimi kolaydı diyebiliriz. Zaten Medine'de 9 mescit var toplam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında. Böyle mahalle mescitleriyle beraber Cuma günü hepsi kapanıyor. Tabii sahabenin ileriki yıllarında 50-100 olmuştur. Ayrımız yani bütün Medine ne yetiştirebilirdi diyebiliriz ama bugün de Müslümanların yani okuldan çok anaya önem verecekleri dolayısıyla aileye önem verecekleri imkanları fazla. Yani sosyal medyasından tut yani binlerce yetişmiş hafız, kadın hafız, anne, e, alim, yani İmam Gazali'nin kitapları e, telefonlara yüklenmiş, mealler, tefsirler. Ya yani bugünkü imkanları Hazreti Ömer bulsaydı ormanlardaki kurtlar bile iman etmişti herhalde. Yani <laughs> Ömer onları orman hayvanlarını bile iman ettirirdi bu fırsatı bulsaydı. Hani ne diyor hatırlıyor musunuz Müstede'de hadiste okumuştuk da? herkes bir beklentisini söylerken işte Allah yolunda bir oda dolusu mücevher infak edeyim derken Ömer ne diyor? Bir oda dolusu bir adam bulsam diyor. O adamla çalışsam diyor. Herkesin tabi hayali. Neyse tekrar konumuza dönelim. Yani şeytan Allah'a karşı yürüttüğü batıl davasında can damarının neresi olduğunu biliyor. Nasıl biliyor bunu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Ee, şeytan ne buyuruyor? Suyun üstüne taht kurmuştur diyor. Yani koltuğu suyun üstündedir diyor. Oradan aileyi sıkıştırır diyor. Hatta yine sahih hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Her doğan çocuğun gırtlağını bir sikar bağırttırır onu diyor. Yani her çocuğa annesinden önce şeytan temas ediyor hocam. Çünkü annenin kendi çocuğunu doğurması mümkün değil değil mi? Ebe tutuyor çocuğu. Ebe tuttuğunu mesela filmlerde filan çocuk doğduğu görüntü olarak herhalde yasa olarak veremiyorlar. Onun yerine çocuk doğduğu işareti nereden çıkıyor? Bir ağlama sesinden çıkıyor değil mi? E, o ağlamanın kaynağını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şeytan gırtlağını sıkar çocuğun. Yani beraberiz bundan sonra hazır ol der gibi. Bir daha ona bari olunca gelecek belki. Ama bir hoş geldin yapıyor. Onu siciline kaydediyor orada demek Kendisini ki. Kendisini tanıştırıyor. Ha tanıştırıyor. Anne ondan sonra çocuğu görüyor. Belki anne, şeytandan bir saat sonra görüyor çocuğu belki. Ee, bina Efendimiz bunlara haber veriyor. Dolayısıyla biz aileyi tefekkür ederken ekonominin ötesine taşırsak, siyasetin bir sonrasına taşırsak, yani kavganın yürütüldüğü alanı dışarıdan seyretmeye razıyız demektir. Onun için genç kardeşime ne diyorum? Hayırlı olsun, çok güzel olsun, edebiyatını bırak sen. Hayatının en güçlü cihadına giriyorsun. Her günü bir Bedir Yiğitliği yapabileceğin, her günü bir Talha radıyallahu anh'ın Uhud'daki kahramanlığı gibi kahramanlık yapabileceğin, büyük bir cihada giriyorsun, bunun adını aile diyoruz biz. Peki ne demek istiyoruz? Tamam girdim cihada hepimiz hayırlı olsun, sonu da gazilik nasip olsun demekle mi olacak bu? Hayır. Cihat nedir? Her saniyenin ölüm korkusunu seni ensende takip ettiği an demektir. Eğer bir eş yani hanım kızımız veya delikanlı kardeşimiz mesela haftanın bir gününü tehlikesiz buluyor diyelim. Nerede kaldı ki? Yedi gününü de tehlikesiz bulduğu olabilir. Tehlikesiz buluyor. Yani rahat. Aileye önem vermiyor diyelim. Şeytan bir günü tatil günü olarak ayırıyor mu zalimliğini yapmak için. Ya yani bugün bırakayım bu adamları demiyor. 24 saat ilgileniyor, 7 gün ilgileniyor. Senin önemsemediğin bir günü yakaladığında bitirecektir. Buna bir örnek vereceğim. Umarım kardeşlerimizin üzerlerine çekip de yanlış anlamalarına sebep olmayız. Pek çok siyasetle uğraşan kardeşimiz, abimiz ya da bizden önceki büyüklerimiz Müslüman insanları kastediyorum. Dava adamı olan, yazar çizer olan büyüklerimiz, aynı şekilde hoca efendilerimiz, pek çok diyorum tamamı demiyorum. Ama hayatın gerçeği hepimize bazı şeyleri gösteriyor. Çocuklarında aradıklarını bulamamışlardır. Hatta kar oluyorlardır İnsanlara anlattıkları ideali, davayı kendi ailesine, çocuklarını yansıtamadılar. Bunun belki Salih hocam canlı örneklerini daha az biliyor ama Abdülbaki hocamla biz pek çok insan tanıyoruz ki babası gözdeşleri ise de bu dünyadan gitti. Oğlum niye benim böyle oldu diye, kızım niye böyle oldu diye. Bu şüphesiz peygamberlerin de başına gelmiş bir musibettir. O boyutu var meselenin o yüzden tamamıyla ilgili konuşmuyoruz ama şu var. Bu zat haftanın yedi gününü davasına, yedi gününü sanatına, yedi gününü hocalığına, fikrine, yazarlığına, dergi çıkarıyordu dergisine vesaireye ayırınca çocuklarını annesine bıraktı büyük oranda. Annenin yetersizliği çocukların geleceğine yansıdı. Nuh Aleyhisselam'ın da başında böyle bir bela vardı. Amma, amma. Bu amma niye anlattığımı ortaya çıkarıyor. Kıyamet günü Nuh Aleyhisselam'ın çocuğuna yeterli eğitimi vermedin sen diye bir itham göreceğine dair bir bilgi yok elimizde. O 9 asırlık mücadelesinden çocuklarına da pay ayırdı. Çünkü allah Teala ailenin niye ihmal ediyorsun demedi ona da ne buyurdu? Bu hain aile. Aileni allah Teala hükmünü dünyadayken verdi. Suç Nuh Aleyhisselam'da değil. Onun verdiği hizmete, eğitime layık olmayan karısına ve çocuklarına kaldı. Bizim burada isim vermeden örneklendirdiğimiz kendisi çok iyi. Çocukları o çok iyilikten pay alamamış kimselerde ise başkalarının çocuklarını, başkalarının ailesini, başkalarının davaya yanaşmasını bir mücadele olarak görürken, kendi evinde kalan boşluğun bedelini ödediler. O sebeple ben bizzat yani ben çok değerli bütün Müslümanların tanıdığı hoca efendilerle küçük bir hoca odayı talebelik Onların talebeliğine aday biri olarak görüşmelerimde bunu hep sormuşumdur. Yani çocuklarınızla ilgili soru sorabilir miyim de? Yani buyur oğlum kahvemizi getirin diyene hiç rastlamadım hocam. Çocuğu bana göre iyi yetişmiş olanlar bile doğru dürüst oturup evet evet demişlerdir. Ben bir 25 senedir hoca efendiler şunu soruyorum. Yani 7 gün bütün Türkiye'yi dolaşan bir insan olma fırsatı Allah size yine verse 80 yaşında değil de işte 40 yaşında bir delikanlı. Yani her işi yapabilir kudrette olsan yeni programınız 7 24 olur mu soruma istisnasız olan olmaz. Yani 3 24 yeter. Dördünü aileme ayırırım benim davamı aynen devam ettirecek bir çocuk varsa zaten o, boşluğu doldurur diye ben özetliyorum bunu. Aynı cümleler böyle değil demişlerdir.